Öncelikle hepinize merhaba ekstralar. Bugün sizlerle birlikte üzücü bir haber paylaşacağım. Bir de ne yapacağım arkadaşlar? Şehir bölümüme, yani şehir ekstra şehri şeyime, e, serime baştan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü şehrim kar oldu arkadaşlar. Her yerim kar oldu. Zaten görmüşsünüzdür şu an. Arkadaşlar videoya geçmeden önce moralimi toplamam için like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen e, şehire baştan başlayacağız. İlk önce ev yapacağım. Hızlıca zaten durdurup durdurup yaparım katmanları büyük ihtimalle ve güzel bir ev yapmaya çalışacağım bu sefer. Geçenki tahtadandı. Şimdi yani şehrin sahibine e, uygun bir ev yapacağım. Zaten bir dahaki bölümde büyük ihtimalle eşyaları yerleştiririm. Ya da bir, bir sonraki bölümde hemen şeyden başlarız. E, bir bakkal yaparım. Yani çünkü arkadaşlar yani moralimi de yerine getirmek için bu bir de. Zaten ilk başta e, malzemem biliyorsa herkes. Benim en sevdiğim rengi zaten. Yorumlara yazmanızı yine istiyorum. Ne olduğunu zaten çoğunuz bilirsiniz. Zaten beni takip edenler karakterimden de anlarsınız zaten. Ay. Ama ben ekstra şehrine mi girdim? Yeni şehir kuracaktım ya. Gerçekten çok üzüntüden aklımı bile kaybettim. Ekstra şehrine giriyormuşum ya. Onu da silerim zaten, artık girmem bir daha hiç. Of. Şehri düzeltemem arkadaşlar. Nether ejder ya Ender ejderha lazım. Şu hani Enderman'lerin yüzeyi var ya, Ender gözüyle girip Ender ejderhası arayacağım. Ama yok, hiç uğraşamam ya. Yeni oluşturalım hemen. Adınız ekstra şehri koyarım sonra arkadaşlar. Yaratıcı oda olacak zaten. Yoksa e, yaratıcı. Zaten kolay falan olabilir. Hemen kolay yapalım. Zombiler gelmesin yanımıza. Biliyorsunuz gibi önceki gibi bir yer bulmak çok zor arkadaşlar. Hiç zombi gelmiyordu oraya yani ya. O şehre çok seviyordum. Adadaydı. Çünkü zombi de yani ışıklandırmıştım hemen, zombi gelmesi imkansızdı. Ne sulardan falan gelebilir.
Ben varım arkadaşlar.
Ee, Kürşat'ın kanalına da çoğunuz abone olmuşsunuzdur zaten. Evet, bir de yanımızda Kürşat var. Ama gelemeyecek şehrimize o, çünkü daha yeni kuruyorum. Belki sonraki bölümde gelir.
Zaten onun kanalının adını da herkes biliyor. Ekstra Kürşat yeni kanalı. Resmi de Brawl Stars, böyle değişik bir şey. Hoppa. Şöyle bir şey yerde doğdum. Güzel mi? Ya güzele benziyor yani. Zombi olmayabilir. Ama şimdi burada ağaç falan da kesmek zorunda kalacağım. Sıkıntı orada. Mod indirseydim. Yani bu Minecraft'ta daha rahat yapabilecektim. Şöyle balta yapıp alırdım hemen. Kırardım bu ağaçları ya. Arkadaşlar ilk önce evimizin malzemelerini yapalım. Zaten tahtadan yapmayı düşünmüyorum aslında bu sefer. Daha güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar ve bu şu anki evimizin son durumu arkadaşlar. Oturma odasını yaptım. Çok da yapamadım. Çok da yapmak istemedim. Burası hol arkadaşlar. Burası da otur dışarı çıkış. Şimdi ışıklandıracağım zaten. Önce şuraya biz bir yatak koyalım da uyuyalım, sabah olsun. İki gün yüz iki gece atlattık. Zaten sonra yatağı da kaldıralım. Hemen şuraya koyalım. Koyamıyorum da. Arkadaşlar yatağı koyamıyorum. Uyuyalım şurada. Herhalde hol, hol olduğu içindir, oraya neden koyamıyorum anlamadım. Kıralım hemen. Şuraya da envanterimize koyalım şunu. Ee, neyse. Evimizi size dıştan içten falan azıcık göstereyim. E, sonra eşyamızı yerleştireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bura çatımız. Şöyle bir çatı yaptım. Şimdilik bu çatımız. Sonra tabii çatılar böyle gerçek evlerdeki gibi olacak. Baca falan da gelecek. Mutfakta daha yok. Ee, sonra görüyorsunuz şuradan merdiven var. Zil koydum sonra. Şöyle bir kapımız var. Şöyle içeride bir kapı karşılıyor. Bizi holümüz karşılıyor. Yani salon gibi bir şey. Şuradan mutfağa gireceğiz genelde. Şuradan e, buraları o yüzden daha yapamadım. Şurayı yaptım. Zaten şuraya göre bir, bir saat sürdü. Evet arkadaşlar, bu evi yapmam. E, bir de e, içeri falan betonu da düşedim. Yani <laughs> ne desem, burada yaşayacaklar bize kızmasın. Hemen şöyle. Evet. Şimdi eşyaları yerleştireceğiz. Zaten tüm eşyalar genelde burada oluyor. Bunu ışık yerine kullanacağım. Normal yani şöyle koyalım ışığımızı da. Şuraları asalım. Zaten çok da asabileceğimi sanmıyorum. Hoppa şu şuraya. Tamam, böyle olacak. Şuraya da çatıya koyacağım şöyle. Zaten ışık buraya geliyor. Aslında şöyle bir şey yapabilirim bakın.
Ya şimdi çatıya ben bir daha döşeyeceğim herhalde ya. Ya kuvars bloğunu da götürdüm. Sütun kuvars bloğu, keskin pürüzsüz kuvars bloğu, kuvars bloğu. Pardon ya, uçalım da bir daha da düzeni bozmayalım böyle. Tamamdır. Şöyle bir şey oldu. Bence de güzel oldu. Ya ışıkları şimdi yine şuraya koyalım. Fenerleri daha doğrusu. Ve biz doğadan bir şey mi alsak? Yok ya. Işık olarak şunu yapalım. Ya da şunu yapalım. Redstone lambası. Zaten şunu şuradakileri de kıracağım. Dikkatlice kıralım da. Sonra kırabildim. Sıra şuradakiler. Şuradakileri zaten dikkatlice kıralım büyük ihtimalle. Hemen kırdım. Ve şuraya şöyle döşeyeceğim. Şimdi burayı nasıl yapacağımız yapacağım dersiniz. Aslında şöyle yapmayacağım ben. Durun. Hemen şöyle yaptım. Şuraları kıracağım. Şöyle bir evim olsun. Ev. Bu zaten benim evim ya. Yaşayan. Neden şöyle görüyorsunuz? Şimdi ay ben onu mu düşünemedim? Neyse bir yapmaya çalışalım, belki olabilir. Şimdi arkadaşlar şu redstone bulalım. Redstone'umuz zaten buradaymış. Bulalım dedim yanlışlıkla. Şöyle olmadığı için yapacak bir şey yok. Direkt şöyle yapacağım arkadaşlar. Eh. Nerede? Şu an plazma azıcık gözükecek ama yapacak başka bir şey yok. Şimdi koyacağız. Bu da tetikleyici mekanizma. Şalteri gerek yok ya. Işık ekip açık kalmalı zaten. Ya da şöyle yapabiliriz. Tamam. Şuraya yetişemiyorum ki.
Her açarken zıplamak geçmiş. Bakın yağmur sesi geliyor arkadaşlar. Çünkü şurası bildiğiniz gibi açık. Evet, neyse ben eşyaları yerleştirmeye devam edeyim. Of, şu sesten bıkıyorum ya. Sesi kısacağım oyunun. Ya da normal kendi sesi. Ne kısayım medyayı. Ee, ışık, ışıkları yerleştirdim zaten, oraya şimdilik eşya koymayacağım. Şöyle e, şöyle şöyle sandık lazım bana. Ender sandığı daha güzel gelir yani. Beyazla siyahı yani daha böyle e, zenginlerin evine göre. Ama ben sarı falan da olsa, sarı sandık, lacivert falan bir şeyler olsa yapardım. Çünkü ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Çoğunuz bilmiyorsunuzdur ama bazılarınız da bilirsiniz zaten. Şöyle bunu neden yapıyorsunuz derseniz sonra göreceğiniz. Şöyle şöyle. Aslında kötü oldu ya. Şu sandıkları da kıralım. Bunlar kötüleştirdi. Tablo lazım arkadaşlar bize. Şu bir de siyah beton varsa siyah beton. Bir de normal sandık bu. Oksijen alırım siyah, siyah beton yerine. Hatta katman kayası alırım. Ana kaya yani, katman kayası demiyorum. Ee, sonra ne var burada? Koyabileceğimiz başka bir şey. O sandık lazım. Sandık şurada vardır zaten. Sandığı da sandık diye alalım. Ve başka bir şey daha yapacağız. Şimdi oraya televizyon gibi bir şey koymak gerekiyor. Onu ne yapacağız? Zaten tablo alacağız. Tablo da burada vardır diye düşünüyorum. Tablo da tuval. Ha, tablo diyorum ben. Neyse. Şuraya koyalım şimdilik. Şöyle. Hemen şöyle koyalım. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Şuraya uygun bir tablo inşallah çıkar. Aha çıktı. Şöyle bir televizyon olmuş gibi olsun. Bence güzel yani. Şurada kapı zaten. Kapı girişini şöyle bir şey yapalım. Halı koyalım. Koltuk da yapacağım daha zaten. Koltuk günden gibi gözükmesi için, merdivenleri günden gibi gözükmesi için daha doğrusu. Şöyle pürüzsüz dur, cilalı merdiven alayım. Cilalı. Diorita. Söyleyebildim sonunda. Hoppa. Şuradan da televizyonu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir şey yapacağım.
Şundan ben bir e, şöyle masaya daha uygun bir şey yok mu ya? Yokmuş. O zaman ben şöyle geleyim. Masada yapacağım arkadaşlar. Müzik kutusu alalım şöyle. Nota bloğu. Nota bloğu da lazım. Bunun için tabii ki tabela şu anlık gerek yok. Şuraya ben bir büyü masası koyarım. Sonra askılık koyarım girişe. Başka ne yapabiliriz? Şöyle e, müzik diski alayım. Ma- mantıklı bakın. Şimdi ben ne arıyordum ya? Aklımdan çıktı şimdi ben bunları alırken. Ee, ne bulabiliriz? Buraya. Ne istiyordum ki ben? Aha ha, halı da alırım. Halı. Halı bir de masa için malzemeler. Çit yazalım. Çit. Ya. Şu. Şöyle bir şey alalım. Koca meçe çiti diye bir şey. Şimdi Polar. Do ne deniyordu ya ona? Plak yok ya. Ne plakası? Şaltere benzeyen bir şeydi. Ama adı şalter. Aha bak şu. Bir de şundan alalım. Ko bu koyu. Bir de şundan koyu bir şey alalım. Şöyle koyalım şunu da. Basit plakası. Şöyle bir de masa yaptım. Evet, güzel bir şey oldu. Tamamdır. Şimdi eşyaları iyice yerleştirelim. Müzik kutusu şuraya koyalım. Ondan da nota bloğu. Durun sesini açalım. Hala yağmur yağıyor. Arkadaşlar benim kişi olduğu için herhalde olmuyor. Oyun müziğini açmadım herhalde. Onu da açarım. Ha, bir de benimki beta sürümü ya, o yüzden olabilir, bilmiyorum.
Q ile bırakılıyor ama ben bilgisayardan oynamadığım için hiç gerek yok. Durun, ayarlar, oyuna basacağım. Yok ya, oyunda çok oyuncu hassaslık. Yok ya, yapamıyorum. Şöyle müzik kutusuna o zaman hiç gerek yok. Şuraya askılığı koyalım. Kullan. Şuraya da askılığı koyalım. İki kişi varsa evinde zaten. Sonra şuraya yan, yan e, botlarımızı falan da koyarız. Şuraya iki tane de sandık. E, of. Zaten gelenler çalamaz çünkü şu anlık benden başka. Şöyle de büyük kitapları. Hoppa, tamam, bu da güzel oldu. Şimdi ne yapabiliriz başka bu odaya? Halı yapacağım. Halı da arayalım. Halı ar alayalım. Aha, en sevdiğim renk kırmızı alalım halımız için. Bir de mavi. Pardon, bir de beyaz alalım. Çünkü arkadaşlar Türkiye gibi bir bayrak halı yapmak istiyorum. Gelişe şöyle hoş geldiniz yazamadığım için şöyle bir halı yapmayı düşünüyorum. Ya şuraya yapamıyorduk. Şimdi ben şöyle bir şey almalıyım ya şimdi. Sırf orayı kırdığım için ha. Kuvars basamağı. Gelişi yapalım. Gelişi gidişi. Ay yapamıyorum ki. Şuraya yapacağım illa. Şöyle. Şöyle. Bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle tüm odayı kaplayacak şekilde yapmayı düşünüyorum ama koltukların altına falan halı yerleştiremem. Ya of, şimdi öyle bir koltuk olsun, ne yapalım ya. Şöyle koltuk on, ya halı her şeyin eşyaların altında kalmış gibi olsun. Arkadaşlar mod indirebilirim aslında. Sonralar buna gerçek televizyon falan da yapabilirim. Oh. Şöyle halı koyalım şuraya. Şurayı da ay gibi şöyle yapalım. Şuraya da yıldız yapabilir miyim ki? Durun şöyle.
Neyse yapamıyorum. Şöyle girişte bir şey olsun. Bitti aramızda. Şöyle tavana bir şeyler yapabilirim. Hole yapamıyorum zaten. Görüyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Aslında şöyle de yapabilirim. Evet ya da güzel gözüküyor böyle. Mantıklı olmadı mı? Hem güzel de gözüktü. Hem buraya daha rahat bir ay da çizebilirim. Burası. Şuraya da yıldız yapalım. Yıldızı da şöyle yapalım hani. Minecraft'ta yıldız hiç yapmadım. Şöyle yapabilirim. Tamam oldu aslında. Bak böyle de güzel oldu. Sonra halıyı değiştiririm. Neyse. Ya zaten yirmi dakika oldu. Sıkılmışsınızdır. Ya eşyaları da yerleştirdik. Şuraya da şöyle bir şey yapalım. Zaten dört türlü zırh vardı değil mi arkadaşlar? Bence öyle diyor.
Evet.
Sen nereden biliyorsun lan? Yok ya dört türlü demişim. Şöyle ben bayağı türlü var da ben şimdi onları kadar alamam. Dört türünü alacağım. Çünkü o kadar şeyim yok, askılığım. Şimdi kullan. İçeri demirli elmas, elmas miğfer, neterik miğfer, oo, demir miğfer. Hop bak şöyle güzel gözükmüyor mu? Askerler duruyor sanki. Bunların eline bir de evet kılıç vermeliyiz şimdi. Yani mantıken kılıç da vermeliyiz. Muhafız gibi görürler, evimden hemen kaçar herkes. Tabii siz kaçmayın, çoğunuz biliyorsunuzdur. Sanki süpürge sesi ya. Oyunda keşke süpürge modu da ekleseydim. Ya daha doğrusu hiçbir mod eklemedim, doğru ya. Ama of, yanlışlıkla yine bir şey kırdım. Şuraya da şöyle yapalım, ne yapalım.
La şuraya altın koymuşum. Ya of. Neyse yapmıyorum şöyle bir şey ya. Çatılar şimdi gerek yok. Bozdum zaten. Şuraya da kapatalım da yağmur sesi gelmesin. Şuradan geliyor ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün neler yaptık? Evimizi yaptık ama siz görmediniz çok da bir şey. Televizyon yaptık şöyle katman kayası falan. Ya evimize hayatta kalmadı bile yaşayabiliriz. Et falan karnımız acıkmasaydı yaşardık yani. Hayatta kalmak. Bakın mesela şuradan zırhlarımıza falan büyü basarız. Ee, şuraya otururuz şöyle. Şurada şurayı zaten kıramaz kimse. Şuraya sandıklarımızı bir şeyler koyarız. Yani o yani gerçek hayatta bile evimiz yani güzel olacakmış. Bir de çatımız şöyle geniş ya. Mimarimiz güzel ama gerçek Minecraft'ta yani böyle bir şey yapmamız çok zor. Baksanıza şunu bile zor kırıyorum. Kuvars olduğu için bir de elime de gelmiyor. Şöyle bir şey. Dışarı zaten zombi kaynıyordur şu an. Zaten bu oyunda da zombi olacağını çok da sanmıyorum. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi bugün evimizi falan yaptık. Oturma odamızı yaptık. Ee, durun. Şöyle geçebiliyor muyum? Şöyle yapalım. Ee, videomu, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.